Burada bari yapma diyor.
<laughs> Getireyim.
Bak bu tarafı yapınca yemeğin yarısını yiyeyim.
Yarısı
Öbür tarafı yap,
Çok.
tamamı.
yiyince de tamamını yiyeyim.
Tamam.
Sabah kahvaltı.
Tamam.
Hak ediş.
Evet. <laughs> Hak edişler.
Şunun gibi bak aynısıydı.
<laughs> Şef Sebahattin Kurşunlu'yla küçük enişte.
Onu sök, buradakini söktü.
Şuralar söküldü. Daha önceki videoda bahsettiğimiz şu şeyi, kapıyı buraya taşıma işlemine başladık. Şurası örülecek önce. Daha sonra kapı buraya taşınacak. Onun için malzemelerimiz burada. İki adet ayakkabı, bir kova. <laughs>
Yedican İnşaat, L T D, Ş T İ her türlü.
Tamirat.
Tadilat, tamirat, ithalat, ihracat. Şeker ne oldu?
İçeri girecek.
Telaş, telaşla geldi.
Acıktı.
Daha yeni yedi ya.
Ya da susadı.
Lan şöyle bir dön de tişörtünü görsünler. Sweatshirt'ünü gördünüz mü? Ne kadar tatlı. Kapşonu da var. O yerim bitini. Ağzının pasağını da görsünler.
Şeye yolla yeter.
<laughs> Böyle yıkmalı işler zevkli ama.
Ne yapıyorsun Seda?
Diş açıyorum.
Niye açıyorsun dişi?
Dişi niye açıyorum? Çünkü tutsun diye. Burada pürüzlü bir yüzey oluşturmak amaçlanıyor. Fizik kanunu. Sürtünme kuvvetini artırırsan kaymaz, tutar. Ya?
Yok, o kanunla bunu açıklayamayabiliriz. Ha.
Sürtünmek şeyi işte değil mi?
Ya, sürtünme değil.
Burada.
Orada işte içine işleyecek şey tutunma yüzeyi olacak.
Tutunma gücünü arttırıyor.
Tutunma yüzeyi. Sürtünme değil.
Peki. <laughs> Zaten.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.
Öyle zor ki.
<laughs>
Niye koyduk ki onu ya?
Evet, pandispanya'nın üzerine pastacı kremasını koydular. Şu saat şu boşluğa girecek. Şimdi şu son parçayı,
Ama bu saatte onu yapamayız diye.
artık duvarımız öyle yükseldi ki tuğlanın üzerine <laughs> küçük eniştenin boyu yetişmiyordu.
Evet, küçük eniştenin bile boyu yetişmiyor. Boyumuzu aşan değil.
İki metreye yerden yukarı.
Boyumuzu aşan işlere kalkıştık.
Evet.
Soğuktu ve yağmur çiseliyordu.
Gerçekten öyle. Bakın.
Öyle bir Türk filmi vardı.
Soğuk ve yağmur çiseliyor. Yağmurlu bir gündü.
Yağmur dedin, yağmur yağmaya başladı.
Evet, babam da buradan <laughs> izliyor.
Çağırdınız. Bak yandı lamba, yandı en sonunda.
Hangi?
<laughs>
Hava karardı.
<laughs> Evet, demek ki hava karardı.
<laughs> Otomatik lambamız yandı.
En sevdiğimiz şey neydi?
He.
Neydi?
Takımları toplayın gidiyoruz çocuklar.
Toplayın gidiyor.
Her yeri kapatacağız güzelce. O bizim odaya mesela benim odaya şeye ıslak havlu koyacağız ki aralarından toz girmesin diye kapının.
Evet.
Ondan sonra eşyaları ortaya koyup bütün naylon şeyler.
Neler de bilirmiş. <laughs> Senin odaya da mı naylon?
Neram öğretti bunları bana hep.
Tabii. Senin odaya da mı naylon koymamız lazım eşyalara?
Hayır, kapısını ıslattın, şey ıslak havlu koydun mu hiçbir şey olmaz.
Altını ıslatınca bir şey olmaz. Evet.
Çekim işimiz bitiyor diyeceğiz.
<laughs> Her şeyin bir şeyi var.
Her şeyin bir şeyi var değil mi?
Allah.
Aha, Necla altına yapacak korkudan.
Başladı gök gürlemeye. Ben de korkuyorum vallahi. Gece bunun kaç katının şey yapıyor.
Haydi bismillah. Niye korkuyorsun ki? En fazla yıldırım düşer, ne olacak?
Yani.
Düşerse ben tutarım.
<laughs> Sen uçağı da tutuyordun değil mi baba?
T ya. Annem bir okuyor böyle bunu yetiştiremiyor.
<laughs>
Yanındaki iyi, iyi dedim, iki taraflı okuyorum, bir şey olmaz. Korkma dedim, düşerse ben tutarım dedim. O şey yemekliğini tutuyor. Bak tutuyorum korkma diyor ama <laughs> burada bari yapma diyor. <laughs> Çok korktuydu ya karım. Ne olacak?
Ne olacak?
Öleceksen zaten öleceksin.
Öleceğiz.
E
Allah.
En fazla ölürsün diyor.
öleceksin, Allah Allah.
Ama tamam, ölümden korkmuyoruz da o şekilde ölmekten, o anı yaşamak korkunç yani.
Sanki he. Kısmetinde varsa o şekilde ölmek, ölürsün. Hiç onun önüne kimse geçemez. Allah nasıl yazdıysa.
dört çarpı iki buçuk.
dört çarpı iki buçuk.
Kendi imalatımız her türlü L T D Ş T'yi.
Evet.
Evet.
Evet, elektrik borusu.
Oradan burada bak içinden geçti.
Bakayım.
Şimdi
Allah.
Ay! Ya ödümü kopardın.
Ay yokmuş elektrik, daha bağlamamışız.
Ay vallahi ödüm koptu ya.
bak ucu boş.
<laughs>
Allah Allah. Ona mı baktım?
O neydi kız?
Masanın üstündekiler onlar mıydı?
Ney?
Evet, evet.
Bunlar.
Ha.
O dağınıklık toparlanmış oldu.
Ha.
Zız Allah.
Evet, o yorum yapan her kim idiyse ona buradan cevap olsun.
Evet.
O dağınıklığımız
Evet. Dağınıklığımız bu şekilde toparlandı.
Dağıklarımız daha bitmedi.
işte buydu.
Daha bir sürü dizayn yapacağız.
Daha da çok dağılacak.
Daha da dağılacak.
<laughs>
Buranın şeyini, alçısını tutturacağız. Sonra sıvayacağız. Bu işler narin bugün olmasa yarın.
Tamam, şimdi onu oraya getirin. Hadi.
Neyi? Neyi nereye getirelim?
Saati buraya.
Dur, öyle hemen olmaz.
Ee, o Instagram'da oluyor.
Öyle boyacı gibi değil ki sok çıkar kurusun da al götür yavaş.
Böyle pist yapıyorlar. Oradan oraya geçmiş oluyor.
Tamam, şimdi de yapalım öyle, dur.
Ha, değil mi?
Evet.
Şöyle.
Şimdi. Evet, iyi.
Şimdi saatimiz oturdu böyle. Alanımız var.
Özellikle yap ya. Orası da tutuyor, çekiyor falan bilmem.
<laughs> Ya geç onu sen.
Ya bırak ya.
Şey, el arabasını buraya yanaştıracak mı koçum?
Yok.
Vallahi de.
Niye taşıyorsun oğlum?
Sıvacı küreği var onun. Sıvacı küreği var onun, olayı o.
Ha, iyi de yorulmasın diyor.
Evet, İstanbul'dan
Ben şimdi ıslatmasın.
işçi getirdik buraya. Oo! Mala falan değil böyle bir seferlik.
Oh my god, hard hard. O ne
Hayatım
Ana bu
lan?
öyle malayla yapsa şu kapı komple şey olurdu.
beş dakikada biter bu.
E ne zannettin, beş saat mi sürecek?
Ana sen evi niye yıllarca bitiremedin? <laughs>
<laughs>
<laughs> O da güzel lan. Hakan.
Önce Hakan abi, önce bu soruyu sorduğu için teşekkür et abi.
Baksana.
Zaman kazandırıyor.
<laughs>
Kesinlikle.
Evet.
Ama bunu
Ama bitti la işte. Ana.
şimdi bunu asla Necla'nın seyretmemesi gerekiyor.
Evet, <laughs> doğru söylüyorsun.
<laughs>
Yani bu şekilde var ya, bir oda on dakika.
Yavaş.
Bir ev bir
Tabii.
Acemi, acemiliğimi,
saat.
Tabii tabii.
acemiliğimi Cemil abinin orada attım. Cemil ablanın orada.
Hmm.
He, burada.
Cemil ablanın orada işin pratiğini öğrendim.
He, burada.
Eve gidince <laughs> aynısını yaptım.
Aha.
O neydi kız?
Gerçi evde sıvı atmadın değil mi? Alçıpan yapıştırdın ondan ötürü.
Alçıpan yaptık. Yani kara sıvayla ince sıvanın arasında
Ki farkı da az önce öğrendim. <laughs> Evet. Şimdi
Evet dediniz, kaybettiniz diyor.
kaybettiniz.
kapımız sıvanıyor artık.
Enanın enanın.
Kapıya dönecek.
Yavaş yavaş dönüyor işte.
Yavaş yavaş. Sonunda o an da geldi.
O an o ansa demek ki bu an o an mı diyor.
O anları bu an yapan. <laughs> İçindeki.
Bir yemeğe sıva yapılır. Akşam yemeğine.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Aynen.
Ha orayı karıştırma sen şimdi, o olmaz.
<laughs>
Karın tokluğuna işte şey yapıyoruz. Yani ama sadece bir akşamlık karın tokluğu.
Ama öyle dedi Sebo. Gel dedi sıvayı yap dedi.
Öyle mi?
T
Akşam yemek de yersin dedi.
Ha.
yemek doğru bak
He.
Yemeği ben de yersin dedi.
nasıl? He.
Evet.
Evet.
Vallahi öyle dedi.
<laughs>
Değil mi enişte?
Şu anda bayağı bildiğin uyanık çıktı ya.
Evet.
Ha?
Şu anda bayağı bildiğin uyanık çıktı diyorum.
Niye?
Bir yemeğe işi çözdü vallahi.
Hey.
Görmüyorum la ben. Vallahi görmüyorum ha.
Kolonya mı sürdü oğlum? <laughs>
Kim o?
Bu arada hava bayağı soğuk.
Her yerimi soyattın ha.
Gözüne de mi geldi?
Her yerime.
Yok gözü değil ya.
Ha.
Neyse yıkanacaktım çamaşırlar, şimdi atalım bunu da yıkansın.
Merdivenimiz yok değil mi şimdi?
Var. Nasıl yok ya? Burası neresi ya sen?
Merdiven yerine biz tuğla kullanıyoruz.
Sen kimle dans ediyorsun?
Tuğlanın üstüne çıkarak yapabiliriz. <laughs> Ya Sebo'nun evinde merdiven
Ha bak o da mantıklı.
Hayır hayır. Önce iş güven.
olmaz olur mu hiç?
Yani.
Yani merdivenin en alası.
Aşk merdiveni bile var.
<laughs> Evet.
Vallahi de.
Vallahi.
<laughs> Aynı anda iki kişi, Gürhan'la ikimiz çıkabiliyoruz. Aşk merdiveni o.
Hmm.
Boya şey yaparken, portakal toplarken aşk merdivenine çıkıp Birlikte portakal topladık Gürhan'la. <laughs>
Hmm.
Bir daha yemeği de unutma
Sonra hemen yemeğimiz hazır. Unutma.
Bir taraf kahvaltı için,
yavrum.
Hmm.
bir taraf akşam yemeği.
Evet, bu sabah kahvaltıya da geldin.
Hakan yarım tabak
Tabii.
Onu mu sayalım,
yok, yarım tabak.
Yarına, yarına gel.
yarın bir daha mı geleceksin?
Hayır hayır, sen yarım tabak yarım tabak göster şimdi getir.
Ha.
Bir atıştırsın diyeceksin ki şimdi yarısı iş bitince tamam.
Ha.
Hayır, bak şimdi çorbayı getireyim.
Ha. Bu tarafı yapınca yemeğin yarısını yiyip öbür
Yarısı
Ço-
tarafı yap, yiyince de
tamamı.
Sabah kahvaltı.
tamamını yiyor.
Tamam.
Tamam. Hak ediş.
Evet. <laughs> Hak edişler.
Hak edişimi alayım.
<laughs> Hmm.
Gürhan'cığım yamuk ölmüşsün burayı biliyorsun değil mi?
Abi bina yamuk, biz ne yapalım?
Hakan'cığım istersen oradan.
Sen de hemen damadını koruma.
Yok vallahi yok aşkım, vallahi duvar yamuk ya.
Önce yeğenini koru.
Hakan'cığım bu konulara girmeyelim istersen.
O kadar o kadar uğraştık, ölçtük, biçtik ama yok olmuyor.
Şurada mastarsız sıva yapıyorum, biz bir şey demiyoruz da yani.
Ney mastarsız, fiilsiz?
Aha, fiilsiz, çekim eki. Çekim eki yok.
Mastar ne ya?
O ne lan?
O neydi kız de?
<laughs>
Hakikaten o ne? Ulan ben mastarsız, terazisiz ev bitirdim be.
Tamam, ben öyle yaptım.
Bitirdim derken?
<laughs> Bitmek üzere. En azından bitecek. Yani bitecek.
Eli kulağında da.
El kulak.
Bütün bütün
Ya.
Üşüdün değil mi? Sana dedik çıkma diye dışarı.
bir de bütün sıvacıların en güzel bahanesidir.
Gözümle çarptım ama.
Hmm.
Duvar çok bozuk.
Ha.
Duvar çok bozuk.
<laughs> Duvarcıların da mı? Yok değil.
Onu niye getirdin? Orada var içeride.
Lazım olursa diye.
Ondan olmaz ki ondan.
Niye?
Yapamazsın ki onu.
Perdah yapacağız şöyle.
Perde şeyi var orada.
Trifil mi var?
He?
Trifil mi var?
Hı hı.
Tamam.
Perdah kim? Kız adına benziyor.
Yok.
O başka bir şey.
<laughs> O başka bir şey.
Biz, biz amele,
Perdah kim? <laughs> Çabuk söyle, Perdah
Perdah.
amelelerin bak,
kim?
<laughs>
biz amelelerin özel dili o.
Perdah dedi.
<laughs> Aranızdan şifreli konuşuyorsunuz.
Aramızda o. Hop.
Benim yanımda.
Tabii canım. Tabii.
<laughs>
Perdah, mastar, fiil, çekim eki.
Hatta demin artı on sekiz bile konuştuk. Sen ne yapıyorsun? Hey. Kuzen yakışıklı çek beni ha.
Allah.
Abi biraz da duvara lütfen ya. Hep yere şey yapıyorsun.
Çok yakışıklı çekiyorum. Her halinde yakışıklısın kuzen.
Lütfen duvara da biraz.
Ya damat.
<laughs>
Aa, bitti ya. Bu kadar çabuk olacağını bilmiyordum vallahi.
Siz mavi yakalı, mavi yakalı kendisi.
Eline sağlık ya. Sahi.
Neydi?
Mavi yakalı.
O kim lan?
<laughs>
<laughs> Abi biz insanlar arasında ayrım yapıyoruz bu
E,
Biz öyle
şekilde.
enişte.
ayrımcıyız yani. Beyaz.
Hey.
Beyaz yakalı, mavi yakalı.
Şey soba tutmuş, aç yapın.
Ben aç şey yaptım.
Hey, yoksa şey içindeki mi yandı baba?
Çıkardım. Yok yok şey.
Ha.
Kömür.
Kömür attım da.
Niye tüttü kız?
Ama çok kötü koktu ha.
He.
Aa.
Bak zehirlenmeyelim, ben İstanbul'a gideceğim daha.
Kapatamadım, şeyi, şeyi bulamadım. He?
Zehirlenmeyeyim ha buralarda.
Yok oğlum ne eğlence. Elimi de yanmış.
Korku belasına evde soba yakmıyorum ben.
<laughs> Zehirleneceğim değil mi abi?
Tabii lan.
<laughs> Olur.
Bu sefer de donar kalırsın. Gene gidemezsin.
He. <laughs> Evet.
Elektrikli battaniyem var. Şerifem yollamış.
Oo. <laughs> Aha. Amerik enişteden Amerikan yardımı geldi. Hı.
Üstüne mi abi? Şu şeyi yapıyorum değil mi? Şöyle.
Elinize sağlık. Vallahi duvara benzedi aynı şimdi. Şimdi duvar oldu. <laughs> Sanki burası hep böyleymiş gibi oldu.
Sen bir de bunu boyadıktan sonra gel.
Hı. Cart kaba, ka kaba kağıt. Nasıl pratikleşmişsin?
Onu sürme işte. Onu sürme. Onu, onu sürdün mü iz yaparsın.
Nasıl öğrenmişsin işi?
İyi yapmayacağım.
İz yapmayacağım. Emin misin?
Ama iz bırakmak istiyor kendisi belki.
Kimin karısı ya?
<laughs> Gürhan Sevencan iz bırakır. <laughs>
Ben de. Ben dalga bırakıyorum.
Ha.
Tabii canım.
Evet.
Dalga dalga.
Orada bir kırmızı ışık yanıp.
Deniz yırtılır kimi zaman ki, bilmezsiniz kim.
<laughs>
Hakan abi.
O ışık yanıyor muydu daha önceden de? Kırmızı bir ışık yanıp sönüyor.
Hangi ışık? Evet. O saatin şeysi.
Yalnız daha yeni fark ediyor olmam da.
Evet.
Ama e, saatle ne işin var ki zaten?
Yani.
Onu inceleyecek.
Evet, değil mi? Yukarıda duruyordu bir de. Yukarıda.
Hem de orada aynı.
Ende horda duruyordu. <laughs> Biz duvarı yıkarken de sen ol Hakan abi istersen. Eğlenceli oldu.
Yıkarken derken neyle, çamaşır suyuyla mı yıkayacaksın?
<laughs>
Of.
Ana ilk defa böyle bu yaşandı. Başka birisi espri yapıp Gürhan off dedi.
<laughs> Yok ya, hep bu anı beklemiştim.
Hep tersi oluyordu normalde.
<laughs> Ben hep bu anı beklemiştim. <laughs>
Ee, körle yatan şaşı kalkıyor.
Öyle demeyelim.
Evet.
Niye?
<laughs>
Yatmadık da yani yemek yedik.
Hayır. Heh, tamam abi.
He. Yani aynı güneşte çamaşır kurutmak da yeter.
Gürhan Bey.
Hı, jilet jilet.
Abicim, abicim bak.
Heh.
Şuralar şey olur da o yüzden.
Abi biraz çeksin, bekle bekle.
Ya ne bağırıyorsun ki?
Bu ne acelecilik ya?
Ya hanımdan da olmuyor.
Hayır, benim sanatıma el atamazsın.
Tamam peki. Harç kararken öyle demiyordun ama. Harcı kararırken.
Allah Allah. Harcı kararken şey...
<laughs>
Neyse konuşmuyorum.
Tamam. Evet evet.
<laughs> Konuşma, kayıttayım.
Susma hakkını kullandı kendisi.
Susma hakkımı kullanıyorum.
Susma hakkını kullandı. Susma. Neydi o şey? Bir tane miting de vardı ya.
Bu taraf bitti herhalde.
Müslüman.
Gel kedi gel.
<laughs>
Şeker gel.
Gelir o, boş ver.
Şeker gel.
Şeyler alayım mı abi? Kolalar alayım mı?
Şeker.
Hakan abicim teşekkür ederim. Hemen bitirdin, eline sağlık.
<laughs>
<laughs> Şimdi ben yemekleri hazırlayayım o zaman.
Tamam hayatım.
Hadi görüşürüz.
Yarısını, yarısını.
Hayır, yok yarısını
Hayır bitti oğlum
Ha bitti mi?
bitti, tamamı
tamamı.
Tamam ha. Tamam bir yüz bir yüz diyordun ya.
bitti artık. Anlaşmamız
Ha.
Hayır.
böyleydi.
Tamam iki, iki yüz birden bitirdik.
Artık tamamı.
Seda lütfen anlaşmaya uyalım.
<laughs> Tamam hadi.